Verinin Galaksi Rehberi'ne hoş geldiniz. Ben TD Synnex'ten Bilal Kürüm. Bugün TD Synnex HPE ekibinden İsmail ve Ece bizlerle beraber. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Bugünkü konumuz dünya düz müdür, yuvarlak mıdır? Deyip gülsenize. <laughs> Süper. Başlamadan önce bir tane videomuz var. İsterseniz onu izleyelim. Buyurun. Evet, videomuzu beğendiniz mi? Sizin ürünlerden bir tanesini çaldık. <laughs> Sizden habersiz uçurduk. <laughs> Evet.
Ben çok beğendim. Şöyle, daha önce biz seninle biliyorsun uzun yıllardır bu işin içindeyiz. Birçok video, birçok dijital marketing kampanyası yaptık ama ilk defa cloud'daki bir datayı bir videoda gösterme şansına sahip oluyoruz. Ben çok beğendim videonun konseptini.
Süper bir yorum.
Harika oldu.
<laughs>
Cloud'daki bir datayı göreceğiz abi. Muhteşem bir video olmuş bence.
Evet.
Bu arada ürünün performans anlamında uçtuğunu da göstermişsin.
Aynen. <laughs>
O da ayrı bir mesaj olmuş.
O da çok güzel bir mesaj oldu. Ben çok beğendim. Heyecanla bekliyorum. Umarım kısa zamanda böyle yaygınlaşmaya, yayılmaya başlar.
Ya biz burada aslında bu videoda şunu öne çıkartmak istedik. İstediğin veriyi, istediğin yerde, istediğin zamanda ulaşabiliyorsun.
Muhteşem, harika, muhteşem.
Yani HPE ürünleriyle bunu yakalamak istedik. Evet.
Muhteşem. Biz burada isim vermekte imtina, Alletra kullandık galiba, değil mi?
Evet, Alletra.
Harika bence.
Alletra MP ile çekildi video.
Muhteşem.
Son derece bizim müşteriye vermek istediğimiz mesajı bence çok net anlatan bir video olmuş.
Geçenlerde bir veriye eriştim. Bundan 10 sene sonra şu an kullandığımız verinin yaklaşık 10 katını ben mesela bireysel olarak üreteceğim. Yani bunu şirketler de aynı şekilde üretecekler ve bunları saklamakla yükümlü olacaklar.
Doğru. Doğru.
Siz mesela kendi verilerini nerede saklıyorsun Ece?
Biz o konuda birazcık eşimle beraber genius fikirlerimiz var verileri saklama konusunda. Çünkü her geçen gün bizim de bireysel olarak depolama ihtiyacımız olan verilerin büyüklüğü inanılmaz artıyor. Ben fotoğraf çekilmeyi ve çekmeyi çok seven biriyim. Dolayısıyla benim en büyük veri tarafında video datalarım var. Ve bunlar da daha büyük datalar olduğu için biraz da böyle kaliteli bir şeyler çekmeye çalışıyoruz. Onun için benim bir iCloud hesabım var kullandığım, ancak sürekli oradaki depolama alanı ihtiyacı da sürekli olarak artıyor.
Artıyor. Evet.
İlk başta küçük kapasitelerle başladım. Şimdi gittikçe büyüyor. Buna istinaden ödediğim paralar da gittikçe <laughs> artmaya başladı.
<laughs> Şimdi çocuk da bekliyorsunuz. Evet, onunla beraber daha da artacaktır.
Evet. Benim video ve fotoğraf arşivim arttıkça orada iCloud tarafındaki ihtiyacım gittikçe artacak sanırım.
<laughs> Evet. Yani. Şimdi bildiğim kadarıyla HP'nin de böyle bir çözümü var bu iş için, değil mi?
Benim kullandığım gibi tam olarak böyle bir çözümü var.
Firmalara yönelik. Hı hı.
Kullandığın kadar öde modeliyle ne kadar ihtiyacın varsa o kadar kullandığın ve ihtiyacın olduğu zaman artırım yapıp kullanmaya devam edebildiğin bir çözümü var HP'nin.
Hı hı.
Biz bunu GreenLake olarak isimlendiriyoruz. Bütün HP ürün portföyündeki her şeyi sunucu tarafından, veri depolama tarafından müşterilerimize özel bulut, aslında private cloud dediğimiz terime dayalı olarak tam olarak bağdaşıyor.
Bizim video ile bağdaşıyor zaten. <laughs>
Müşterilerimize sunuyoruz kullandığın kadar öde modeliyle.
İsmail, bu arada hatırlarsan seninle bir Yılmaz Hoca ile bir programımız olmuştu.
Evet ya, ne muhteşem programdı, harikaydı.
<laughs>
Çok keyif almıştık.
Ya onun güzel betimlemeleri, benzetmeleri vardı.
Çok güzel olmuştu. Ya bize şeyi sormuştu bize. Abi dedi, bu GreenLake nedir falan diye ilk sormuştu, tamam mı? Şimdi kafasına oturması falan diye bir çekim öncesinde falan. Şimdi biz Yılmaz Hoca'ya teknolojiyi, yani teknolojiden anlatabiliriz. Hani GreenLake,
Bu arada Yılmaz Hoca, Yılmaz Vural hocamıza selamlar buradan.
çok selamlar, hürmetler.
<laughs>
Selamlar.
Kendisini tekrardan yeşil sahalarda görmeyi arzu ediyoruz. Ya şimdi telefonu teknoloji anlatmak kolay ama veri merkezi tarafını Yılmaz Hoca'ya anlatmak zordu bildiğin gibi.
Evet.
Dedik ya bu GreenLake ne menen bir şey falan deyince hocam dedik futbolcuyu bonservisiyle satın almıyorsun dedik, tamam mı?
Aynen.
Futbolcu geliyor, oynuyor kulüpte. Sen attığı gol başına, yaptığı asist başına, sahada aldığı süre başına para ödüyorsun. Öyle bir model var mı ya falan demişti bize.
<laughs>
Böyle çok enteresan, kendisine saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Çok seviyorum kendisini de. Böyle bir anımız olmuştu kendisiyle.
Peki OEM ürünler de buna dahil oluyor mu?
Şöyle, yazılım tarafında evet, HP'nin içerisinde konumlandırabildiğimiz yazılımları yine GreenLake olarak verebilmemiz mümkün. Bunun dışında bazı third party çözümleri de yine GreenLake içerisine dahil edebiliyoruz.
Ya bunun partnerler için çok büyük faydası vardır herhalde finansal olarak, değil mi?
Kesinlikle. Bir ekleme yapayım. Sadece veri merkezinde kullandığımız donanımlar ve third party yazılımlar değil. Bununla birlikte security ürünleri, security appliance'lar, bunları da dahil edebiliyoruz. Data center içerisindeki AI, bir takım AI yazılımlarını, HP Enterprise'ın kendi data analitik yazılımlarını da buna dahil edebiliyoruz. Tabii eskiden veri konuştuğumuz zaman veriler çok hızlı büyüyordu. Hep böyleydi aslında. Veriler hep hızlı büyüyordu. Ama bugün verileri saklayabilmek ve verilere erişmekten ziyade o verileri işleyebilmek de çok daha önemli bir hale gelmiş oldu. Mevcuttaki verileri cloud'a atmak bir iş koluydu kendi başlı başına. Cloud'daki verilerin işlenmesiyle ilgili bir takım çeşitli ihtiyaçlar doğmuş oldu. Çünkü bu veriler oralarda duruyor ve işletmeler de bu verileri işlemeye ihtiyaç duyuyor. Sebebi de daha fazla karlılık edebilmek, daha fazla müşteriye erişebilmek ve müşterilerinin memnuniyetini daha fazla sayıda sağlayabilmek aslında. Dolayısıyla da GreenLake çözümüyle biz aslında müşterilerimize sadece bir veri merkezi çözümü sunmuyoruz. Aynı zamanda Fiyat performans odaklı bir çözüm sağlamış oluyoruz.
Bu hizmetlere destek olan bir dedike personel atıyordu değil mi HP'ye?
Evet, bahsettiğin gibi GreenLake tarafında son kullanıcıya dedike edilen bir Technical Account Manager var. Tamamen HP support tarafında ki personel bu. Bütün case açma ihtiyaçlarında herhangi bir problem olduğunda, bir arıza meydana geldiğinde müşteri kiminle kontak kuracağını biliyor ve mail adresi, telefon numarası sabit, direkt bu kişiyle iletişim kurabiliyor. Bugün 7/24 açık bir hat.
7/24 açık mı bu?
<laughs> Bugün aslında hepimizin yaşadığı sıkıntı, yani mesela bir yerden alışveriş yaptınız, bir problem oldu. Bununla ilgili çağrı merkezine ulaşmaya çalışırken sürekli tuşlara basıyoruz ama bir türlü ilgili kişiye ulaşamıyoruz.
Aynen.
Belki de çok kısa süre içerisinde çözebileceğimiz bir problem saatler alıyor. Günün sonunda ya çözümsüz kalıyor ya da saatler sonra artık biz yılmış bir şekilde vazgeçiyoruz.
Aynen. Evet.
Ama bu tarafta support tarafında sizin için sürekli dedike bir kişi var. Bütün case ihtiyaçlarınızda, case açma gereksinimi duyduğunuzda bu kişi size destek oluyor. Bunun haricinde belirli zaman aralıklarında, ki bu da sözleşmede belli. Örnek veriyorum, yılda 2 kere veya işte yılda bir kere gibi sözleşme süresi boyunca bu kişi sisteminizin düzenli olarak health check'ini gerçekleştiriyor.
O bizim haberimiz olmadan arkadan kontrol ediyor.
Yani aynen öyle. Sistemde bir sıkıntı var mı, yok mu, meydana gelebilecek bir arıza var mı veya siz daha farkına varmadan işte bir diskte arızalar olmaya başladı.
Hı hı.
Siz henüz bunu fark etmediniz ama bu yaptığı health checklerde bunu öngörüp daha diskiniz arızalanmadan yeni diski gönderip arızalı diskin değişimini gerçekleştirebiliyor.
Hı hı.
Yani oldukça <laughs> proaktif bir support deneyimi alıyorsunuz aslında.
Bunu arabalarda da yapsalar ya. <laughs> Hı hı.
HP'nin en yüksek seviye support hizmetiyle beraber entegre bir şekilde geliyor GreenLake. Bu da son kullanıcıya sunduğu önemli avantajlardan bir tanesi.
Bu ekstra bir maliyeti var mı yansıyan?
GreenLake içerisinde ekstra bir maliyet yok. Bütün projelerde bu en yüksek seviye support hizmeti GreenLake içerisinde bundle.
Aa, çok iyi ya.
Arabanı kiralarsan benzer bir hizmete sen de sahip olabilirsin.
<laughs> Parça temini konusunda nasıl bir hizmet var?
<laughs>
Yani bekleme süresi vesaire.
Yani aslında orada şöyle, HP tarafındaki biz GreenLake projelendirmesini yaparken HP tarafındaki support <clears throat> seviye hizmetlerini, yani SLA sürelerini kit listelere ekliyoruz. Bu tarafta 4 saat içerisinde müdahale ediliyor. Bu müdahaleden kastımız case açıldıktan sonra sorunun ne olduğunun tespit edilmesi. Ürünün stok durumuna göre parça değişimi gerçekleştiriliyor veya critical support dediğimiz hizmetleri var.
Bu da Türkiye'de son kullanıcının bulunduğu lokasyona göre 6 saat ama bazı lokasyonlar için 12 saat, 16 saat gibi süreler olabiliyor. Çözüm götürüyoruz. Yani bu bir işte anakart arızasıysa maksimum belirtilen süre içerisinde sorunun tespit edilip çözümlenmesi sürecini baz alıyor.
HP Jet gibi bir hizmet var herhalde.
Aynen,
Motokuryeyle mi getiriyor?
Harika, harika benzetme bence.
aynen öyle.
<laughs> Aa, süper ya.
Nefis benzetme.
Kesinlikle öyle. <laughs> Bunu müşterimizle görüşüp ihtiyacı olan SLA süresi neyse ona istinaden şekillendiriyoruz aslında.
<laughs> Hı hı. Aa, süper ya. Anahtar teslim her şey.
Kesinlikle. Bir de şeyle maliyet avantajı da var bizim için.
Usulunca.
Ya günün sonunda altyapıyı alıyoruz. 60 aylık bir kontrat ile birlikte alabiliyorsunuz GreenLake'i ve 60 aylık bir taksite bölünüyor aslında. Ya dışarıdan benzer bir hizmet aldığınız zaman, bir donanım aldınız, gidip bankada leasing yapmak istediğiniz zaman çok yüksek banka maliyetleri işin içerisine giriyor. GreenLake'de buna ihtiyacımız yok. Niye ihtiyacımız yok? Zaten HP Enterprise bizim adımıza, banka adına, bizim adımıza bunu zaten bu krediyi bize sağlamış oluyor.
Sana krediyi veriyor.
Taksitlendirmiş oluyor. Dolayısıyla banka maliyetleri sabit ücret yapabiliyoruz.
Ve de sabit ücret. Değil mi? Fix.
Aynen sabitliyoruz.
Kredi kartı geçerli mi?
Kredi kartı <laughs> limitine göre hocam, varsa limitin geçerli tabii ki.
<laughs> Ya bizde yoktur. O kadar çıkmaz bizde. <laughs>
Hem taksitlendiriyoruz. 5 yıl boyunca fiyatı sabit GreenLake'in. Yani müşterinin biri büyüme ihtiyacı oldu. Bir sene sonra, 2 sene sonra ilk günkü fiyattan tedarik edebiliyor, temin edebiliyor. Hizmet faturasıyla geliyor ürünler burada. Yani ürünün kendisi müşteride, gelen fatura bir hizmet faturası. Dolayısıyla da vergisel bir avantajı da oluyor. Vergiden mahsuplaşabiliyorsun bu faturayı. Yani inanılmaz önemli bir özellik.
Aa, bak bu çok önemli bir konu. Evet.
Bir de şeyin konuşmamızın başında şeyden bahsetmiştik. Yani verilerin büyüdüğünden işte ölçeklenememesi çok büyük problemdi biliyorsun.
Evet.
Her ne kadar biz şu anda Cloud Physics'te bunu çok güzel ölçekleyebiliyor olsak da bizim bununla ilgili var çok kötü, çok acı tecrübelerimiz var abi. Niye biliyor musun? Abi şimdi adamı diyorduk ki abi diyorduk biz ne kadarlık bir yatırım yapmayı planlıyorsun diyorduk burada. 100 terabaytlık alanım var diyorduk. Ya ben 5 senede çok büyüyorum. Ben 1 petabaytlık bir plan yapalım diyordu bize, tamam mı? Sağda solda da hard diskler falan var. Bunları gösteriyor. İşte buna yedek alıyorum. Buna datamı taşıyorum. İşte SQL'deki eski datalarımı buraya taşıyorum falan. Her yer disk olmuş falan. Abi neye fark ettik biliyor musun? Biz müşterinin söylemiş olduğu gibi 1 petabaytlık bir alan verdik müşteriye. Bir sene sonra ziyarete gittik. Ya dedik ki data ne alemde abi, ne yaptın, ne ettin bir bakalım dedik. Bir sene sonra bir açtık veri depolamayı, 150 terabayta büyümüş adam.
Yani
E sen bize abi 850 terabaytın parasını verdin. Biz sana yapma etme dedik. 5 senede bu kadar büyüyemezsin dedik. Yani günün sonunda şöyle bir sıkıntı var abi. 5 sene sonra varacağı noktanın parasını birinci günden müşteri bize ödemiş oldu ve hala varamamış o noktaya.
adam burada ayağını yorganına göre uzatmış oluyor.
Aynen öyle. Şimdi baktığında biz HP'nin Cloud Physics ile bu analizi yapabiliyoruz.
Diyelim ki bu analizde bir sıkıntı var. Diyelim ki bu kadar büyümedi. İşler kötü gidebiliyor bazen, tamam mı? O zaman da ne yapıyoruz abi? İşte GreenLake'de zaten rakam sabit, fiyat sabit, büyüme ölçeklenebilir. Ece ile zaten bunun analizini yapabiliyoruz çok rahatlıkla. Dolayısıyla da GreenLake bugünden düşük maliyetle başlayıp 2 sene sonra, 3 sene sonra varacağın yere bugünden bilemesen bile sabit fiyatta varacağın noktayı çok güzel adresleyen bir iş modeli.
Ama herkesin kafası rahat burada. Senin kafan rahat, partnerin kafası rahat, son kullanıcının kafası
Abi çok net.
Son kullanıcı
Aynen.
rahat.
kapısı.
Değil mi?
Sağda solda disk tutmana falan da gerek yok o müşteride olduğu gibi. Bir de şey faciaları yaşanmıyor işte. Gidiyoruz abi, datan nereye geldi? 1 terabayt, 1 petabayt verdik sana. 150 terabayta geldi faciaları da yaşanmıyor. Abi şimdi sıkıntı.
Geri iade de almıyorsunuz tabii o zaman. <laughs>
Keşke alabilsek. <laughs> Milli servet günün sonunda bu yani.
Ya doğrusu.
Keşke alabilsek ama maalesef.
Ya bu GreenLake güzel, hoş. Keşke bunu her yerde görsek. Geçen çocuklara bir oyuncak aldım, tamam mı?
Hayatımızın
Ya adam 2 saat oynadı. Ertesi gün biraz daha bir baktı. Bir hafta geçti, bir daha yüzüne bakmıyor yani.
sıkıldı değil mi? Sıkıldı ondan sonra aynen.
Aynen. Yani şimdi siz de çocuk bekliyorsunuz. Sizin de böyle bir sürü masrafınız vardır.
Ya çocuk evlilik gibi inanılmaz masraflı bir
Evet.
Kanayan yaraya parmak bastım
şeymiş. Evet, yani büyük bir
<laughs>
şimdi.
sektör herhalde, hani bu da evlilik gibi tamamen bebek sektörü. Ama GreenLake modeli bizim hani sosyal hayatımızda da benzer modeller yaygınlaşmaya başlamış.
Gerçekten mi?
Evet, biz bebek puseti arıyorduk. Bebek pusetini biliyorsun, hani belirli zaman aralıklarında kullanabiliyorsun.
Tabii yani en fazla 6 ay, bir sene.
Aylık, yaşlık vesaire böyle farklı boyutları olduğunu keşfetmeye başladık <laughs> araştırdıkça.
Tabii öyle bir şey vardı.
Büyük paralar bir de yani bebek.
İnanılmaz büyük paralar satın almak yerine bu şekilde kiralayan firmalar var.
Tabii canım ya.
Abi şimdi şöyle mi oluyor?
<laughs>
Bebek pusetini kiralıyorsun. Bebek arabasını kiralıyorsun.
Evet, istediğin süre kadar kiralayıp kullanman bittiğinde firmaya geri iade edebiliyorsun.
Çok muazzam iş. Çok büyük bedeller ödemişiz Bilal. Şu an bunu <laughs> anlıyorum ben.
Siz de HP'de peki GreenLake üzerinden aldığın ürünleri geri iade ediyor musun?
Şöyle, sözleşme süresi bittiğinde müşteri geri iade edebilir veya satın alma isterse satın alma opsiyonu da bulunuyor.
O zamanki daha iyi.
Tabii rayiç bedelini öderse alır tabii ki.
Tamam.
Ama günün sonunda şöyle bir durum var. Yani GreenLake'in 60 aylık kontrat süresi dolduğunda müşteri de isterse o kontrattan çıkabiliyor. Yeni bir GreenLake teknolojisi isteyebilir orada. Yeni sıfır bir kontrat yapıyor olabilir yeni ürünlerle.
Eski kontratı uzatabilir mi?
Belirli bir süreye kadar uzatma şansı var, evet.
Bugün HP GreenLake üzerine konuştuk. Bir sonraki Verinin Galaksi Rehberi'nde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.